Toprak kokusu, taşın tarihi, bir gizem saklı binlerce yılın izi. Etrafı sarmış portakal bahçeleri, yeşil ve turuncu bir cennet eseri. Gel gör buraları, muhteşem doğası, buz gibi duru suları, ruhumun aynası. Var bir bildikleri yapmışlar buraya, medeniyeti kurmuşlar Likya'ya. Nehir akıyor, buz gibi akıyor, sular fısıldıyor, taşlar dinliyor. Rüzgar eser, yapraklar titrer. Bu muhteşem manzara kalbime işler.
Gömülmüş buraya.
Gel gör buraları, muhteşem doğası, buz gibi duru suları, ruhumun aynası. Var bir bildikleri yapmışlar buraya, medeniyeti kurmuşlar Likya'ya.
Canım.
O dehlizler, o kaya mezarları, güneşi görüyor zamana inat. Böyle bir coğrafya, böyle bir diyar, anlarsın gelince neden kurulmuşlar. Gel gör buraları, muhteşem doğası, buz gibi duru suları, ruhumun aynası.
Buradayım. Yukarı çıkıyoruz. Hadi.
Var bir bildikleri yapmışlar buraya,
Tamam. Şurada merdiven var. Bak annen orada, gel.
medeniyeti kurmuşlar Likya'ya. Buz gibi duru suları,
Buraları keşfedelim. Drone sesi var. Çünkü yukarıda drone var.
Evet.
muhteşem doğası. Gel gör.
Tarihi yeri içinde seçmişler tabii.
Bak düşmeyin.
Arka tarafta engelledikleri yerler var ya. Mesela oraya bakmışlar. Burası boş.
Ha.
O tepelerde var.
Evet. İyi korunmuş. Hiç fena değil.
O yukarıda bir tane gizli geçit vardı.
Evet oğlum.
Biz oradan geçtik.
Aha bak şu koltukları gördün mü? Yiğit.
Hı. Mağara adamlarının koltuklarını toplamışlar. <laughs> Bura nere? Cezası geri zekalı. Kişi buraya tel takmış. Bak şurada bir tane kapı var.
Oğlum kapatır. Düşen ölen oluyor, öyle kapatıyorlar.
Ama ölebileceği bir şey yok ki. Oradaki kapı
Bulur bak, insan bulur oğlum. Sen takılma onlara.
Mesela müzenin girişine ölecekseniz gelmeyin diye bir yazı koysun. Ölenlerden biz sorumlu değiliz desin mesela.
Hadi gel, şurada sergi varmış. Sergiye bakalım. Ah, ayağım.
Dönemde Demre, Bizans döneminde ki Myra, Demre ile aynı yüz ölçümüne sahip.
Miladı bile görmemiş köpekler. Toplanmış gelmişler uzak günden. 2100 yıl süren yolculukla bugüne.
Ve şöyle düşün, Roma döneminde burada 10.000 kişilik tiyatro vardı.
Yırtılmış elbiseleri, dağılmış saçlarıyla yorgun, topraktan bedenleri direnerek zamana, biraz kırık, biraz eksik, aldıkları kadarıyla
Şu an Demre'nin nüfusu 25.000. Siz hesaplamayı yapın.
Bazıları bazıları.
dillerinde en eski şarkılarla ve kadın çığlıklarıyla toplanıp geliyorlar.
Teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ederim.
Toplanmış gelmiş Muğla halkı. Kadını, erkeği fazlasıyla. Kucağında bebeği, belkisinde süvarisiyle gelmişler. Renkli kostümler içinde göz kırpmakta kadınlar. Gölde göğse izindeler, miladı bile görmemiş erkekler.
Bu heykelcikler buradan çıkarılan heykeller mi?
Evet, tiyatroyu gezdiniz mi?
Toplanmış gelmişler uzak günden.
Gezdik aha.
Ve olasılıkla toprak getirip o tiyatroyu gömüyorlar veya buraya bir yerden toprak taşınıyor.
Toplanmış gelmişler uzak günden. 2100 yıl süren yolculukla bugüne. Yırtılmış elbiseleri, dağılmış saçlarıyla yorgun, topraktan bedenleri direnerek zamana, biraz kırık, biraz
Toprağın içinde de bu eserler varmış. Yani getirip döktükleri eserler bunlar aslında. Bu tiyatrodan
Daha önce başka
eksik,
önce.
yerlerden mi toplanmış buraya?
aldıkları kadarıyla dillerinde en eski şarkı.
Evet, tapınak.
İçine bakabilir miyim abicim?
Aziz Nikolas Kilisesi Manastırı.
Yerde mozaikler var.
Üstüne para atmışlar.
Ya dilek tutar gibi para atıyorlar oğlum.
Toprak kokusu, taşın tarihi, bir gizem saklı binlerce yılın izi. Etrafı sarmış portakal bahçeleri, yeşil ve turuncu bir cennet eseri. Gel gör buraları, muhteşem doğası, buz gibi duru suları, ruhumun aynası. Var bir bildikleri yapmışlar buraya, medeniyeti kurmuşlar Likya'ya. Nehir akıyor, buz gibi akıyor, sular fısıldıyor, taşlar dinliyor. Rüzgar eser, yapraklar titrer. Bu muhteşem manzara kalbime işler. Gel gör buraları, muhteşem doğası, buz gibi duru suları, ruhumun aynası. Var bir bildikleri yapmışlar buraya, Medeniyeti kurmuşlar Likya'ya. O dehlizler, o kaya mezarları, güneşi görüyor zamana inat. Böyle bir coğrafya, böyle bir diyar, anlarsın gelince neden kurulmuşlar. Gel gör buraları, muhteşem doğası, buz gibi duru suları, ruhumun aynası. Var bir bildikleri, yapmışlar buraya. Medeniyeti kurmuşlar Likya'ya. Buz gibi duru suları, muhteşem doğası. Gel gör.